Diyaneten diyor, yani küfüv hanımla kız erkek denkliği her yerde ilk önce din diyor, bir yerde seciye diyor. Yani karakter, soy, ahlak, huy. Çok dindar ama huysuz. Öyle hacı babalar da var da öyle insanlar. Öyle namaz kılıyor ama hani diyorsun yani diyesin geliyor da demiyorsun da. Olan namazın makbuldur. Yani kızasın geliyor ya. Geçimsiz. Geç hacı, geç. Çocukları konde, ko- kovuyor ön saftan. Lan eğer camide gürültü yoksa çocuk o zaman neslimiz bitmiş demektir. Geç erkeğe geç. Niye geçsin kardeşim? Sen önce gelseydin. Böylelikle imamlık yaptığım camilerde çok ihtiyarlar bende küsmüş, vazife yapana kadar camiye gelmeyenleri biliyorum. Niye gönderiyorsun hacı babanı? Ya çocuk buluğ çağına gelmiş, ne çocuğu? Diğerleri diyor sen senden önce gelmiş, kenarda dursun. İlle imamın arkasına almasın. Nereden biliyorsunuz onun yüzü sürmetin bizim namazımızda kabul olmayacak? Hmm. Risale-i Nur'un e, ilk talebeleri kim? Muhatabı kim? İlk, ilk muhatap? Çocuklar. İkincisi kim? Yaşlı hanımlar. Bakayım sizin yeriniz var mı? Bak, birinci muhatap çocuklar. İkincisi yaşlı hanımlar. Aleykum bi dini caiz. Üçüncüsü e, musibetsede ve yaşlılar. Dördüyü saymıyorum.